Brawl Stars'da sıfırdan bir hesap kurdum. Ama bunda iki iki mega kutu, iki tane ve bir tane de omega kutu açacağız arkadaşlar. Hemen botları yendik direkt. Adımı Y T koydum. Arkadaşlar şimdi bunu herkes bildiğine göre buradan buna basıyoruz. Dükkana git diyoruz. Buradan dükkana gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk önce iki mega kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar burun gücünü göster, burun gücümü göstereceğim. Oo. Açtık ve iki. Ve karakterimiz Poco. Destek Ender. Ve diğerini açtık iki. Arkadaşlar şimdi Omega kutu. Arkadaşlar size kaç yazdı söyleyin. Ya, yani kaç yazdık? Kaç karakter çıktı? Hangi karakter çıktı? Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Şu an siz görüyorsunuz, ben görmüyorum arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Açtım ve iki parlıyor. Bastım arkadaşlar, Rosa. Ve bir tane daha karakterimiz var. Penny çıkıyor. Ve arkadaşlar size hesaplarımı göstermiştim. Ama şu büyük kutuyu da açalım. Ama arkadaşlar size bir daha hesaplarımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen hemen hesabıma geçiyorum, geliyorum. Arkadaşlar bu benim ilk hesabım denilebilir. İlk hesabım denilebilir. Arkadaşlar Yiğit Pro diye bir hesabım vardı. Bunu kaybetmiştim ama geri aldım arkadaşlar bu hesabımda. Arkadaşlar kırk beş karakterim var. Bana Gus çıktı arkadaşlar, Gus. Gus çıktı. Gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi diğer Y B C hesabımıza geçiyoruz. Arkadaşlar giriyoruz Y B C hesabımıza. Arkadaşlar Y B C hesabımızda böyle on dört karakter, Ash var, B var. Böyle işte dandik karakterler var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Robo Futbol Daryl'ı normal Daryl değiştireyim mi? Şimdi üç, iki, bir, boom. Arkadaşlar gerçek Daryl'ımız geliyor. Arkadaşlar şimdi bir eş eş yapalım. üç, iki, bir. Arkadaşlar eş. Arkadaşlar görüşürüz. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın.